Korku da işlemiyor.
Şimdi buradan <clears throat> buradan geldiğimiz zaman e, bunu kullandılar. Bunu kullandılar. O gezi olaylarında bir sefer tavır da şuydu. Yani ne demek ya, benim sözümün üstüne söz söylenecek. Ha, tavır oydu. Bunlar kim ya? Çapulcu üç beş tane. En basitinin eğitim seviyesi Sayın Başbakan'ın eğitim seviyesinden daha yüksekti yani, çapulcu dedikleri. Şimdi
Ama başbakanın devre mülkü vardı. Üç ay yattı çıktı ya.
<laughs> şimdi tabii bu gezi olaylarından sonra sonra bu yaşananlar e, büyük de şoka uğrattı. İşin doğrusu mesela şu soruyu sordular. Bunların da araştırmalarını yaptılar. Biz on yıllık süre içerisinde bizim iktidarımız zamanında bu çocuklar şimdi sokakta olan on yaşında. Demek ki bizim devrimizde, bizim devrimizde bunlar bizim yönettiğimiz bakanlığın okullarında okudular. Bizim hakim olduğumuz medya ortamında büyüdüler. Bizim açtığımız A V M'lere gelip alışveriş merkezlerine oralarda gezindiler, gördüler. Nasıl böyle bir asi nesil çıktı peki? Bu nankördür bunlar, en basitinden nankördür diye araştırmalar filan da yaptılar yani, nasıl olabilir yani. Fakat oradaki talep çok basitti. Bir, küçümseme kardeşim beni yani, çok basit olarak. Küçümseme bir. İki, dayatma bana bir şey. Dayatma.
Sevgili hocam, sözünüzü kestim ama bir şey söyleyebilirim.
Estağfurullah.
Ee, bu söyledikleriniz tamamen bilimsel bir araştırmanın tespitlerinin neticesi mi? Yoksa ben burası kamuya açık bir etkinlik olarak biliyorum.
Evet.
Çünkü aşağıdaki çizelgede, program çizelgesinde herhangi bir siyasi görüşün müntesiplerinin iştirakini gerektirecek bir uyarı ve ihbar yoktu. <clears throat> Ancak siz anladığım kadarıyla akademik bir ünvana sahipsiniz. Dolayısıyla bilimsel bir çalışmanın, makalenin sunumunu mu yapıyorsunuz yoksa kişisel bir takım ideolojik temennilerinizi dile getiriyorsunuz? Ben bunu anlamakta zorlandım şahsen.
Şimdi bunu anlamayacak bir şey yok.
Yani dayatma mayatma falan diyorsunuz da başbakanın temennisini dayatma olarak telakki etmeniz.
Siz bir dakika, bir dakika şimdi soru mu soruyorsunuz yoksa gelin oturun siz anlatın. Soru sorduysanız müsaade edin cevap vereyim, sonra devam edin.
Yok yok. Sorun bitmediği için.
Yok ama şimdi açıklamaya geçti şimdi arkadaşların bak zamanını da alıyoruz.
Evet.
Kapanma zamanı geliyor.
Soruları alacağız. Bilakis soru alacağız.
Soruyu sorarsınız. Acele etmeyin, buradayız yani.
Soru faslı var yani.
Var.
Tamam.
Var tabii. Bir yere kimse kaçmıyor.
Peki.
Bir sefer bunlar bilimsel şeylere dayanıyor. Zaten kendim de bir bilim adamıyım. Söylediklerim de atmasyon değil. Yani duygularımı söylemiyorum.
Şimdi <clears throat> bu olaylardan sonra Mısır'da meydana gelen o darbe, askeri darbe. Bu darbe neticesinde biliyorsunuz hükümetin, bugünkü siyasi iktidarın, siyasi iktidarın e, fikirleriyle aşağı yukarı örtüşen Müslüman kardeşler Hüsnü Mübarek yıkıldıktan sonra iş başına geldi. E, diğer yerlerde de mesela Tunus'ta da aynı şey oldu. Burada şimdi vaktimiz olmadığı için Müslüman kardeşlerin siyasi e, geçmişlerini, mücadelelerinden filan bahsetmeyeceğim. Fakat Mısır'da bir askeri darbenin olması neticesinde, ki oradaki bir darbedir yani. Bir demokrasi. Şimdi herkesin suçu vardı. Mursi iktidarının da bir sürü yanlışlar oldu. En azından şunu yaptı ki bunu da Türkiye'de de görüyoruz. Mesela anayasa değişikliği yapılıyor. Sadece Müslüman kardeşlerinden üye alıyor. Onlarla yapıyor. İş başına getirdikleri, iktidara getirdiklerinin tamamı Müslüman kardeşlerden. Birbirlerinden bahsederken Müslüman kardeşler üyesi ise Müslüman bir arkadaşımız. Fakat diğer yerlerden bahsettiği zaman diğer kişilerden onların ne olduğu belli değil. Burada da Türkiye'de de aynı zihniyeti devam ettiren insanlar var. Bugün bile kendi arkadaşlarından bahsederken Müslüman, diğerlerine bu şekilde hitap etmiyorlar. Bunu kendimiz yaşadığımız hayatta defalarca görmüşüz. Aynı şey Mısır'da da oldu. Bunun neticesinde bir askeri darbe, bir yıl bile sürmeyen bir demokrasi denemesi kesintiye uğradı. Maalesef kesintiye uğradı. Gerek Gezi olayları, gerek Mısır'da olan Mısır'da olan bu olaylar e, Sayın Başbakan'ın kimyasını bayağı bozdu. Kimyasını bozdu. O günden sonra artık e, farklı bir farklı bir başbakan ve farklı bir hükümet görmeye başladı. Mesela bu medya vasıtasıyla, diğer şeylerle, algıların yönetimiyle oluşturulan işte sempatik, delikanlı, karizmatik lider imajı önemli ölçüde yıprandı. Maalesef önemli ölçüde yıprandı. Bu olaylar Sayın Başbakan'ı fabrika ayarlarına döndürdü. İşte milli gömle, milli görüş gömleğini çıkardım, farklı bir şeyim diye kendini ifade ederken birdenbire ta yetmişli yıllardaki söylemlere döndüğünü gördük.
Yine biz ve onlar diye insanları kutuplaştırma yoluna büyük bir hızla bilinçli olarak gidip ötekileştirme, kutuplaştırma, buradan belki tekrar önümüzdeki muhtemel yapılacak seçimlerde e, tekrar iktidara gelmek için. Yine bu arada e, gayrimilli, gayrimilli imajını düzeltmek için Türkiye'de <clears throat> bugüne kadar hiç görmediğimiz olaylara şahit olduk. Mesela Türk bayrağına sarıldı Sayın Başbakan. Güzel. Türk bayrağını e, yaşsınlar. Güzel. Her tarafa astırsın. Ama bir partinin sembolü olan üç hilal M H P'nin üç hilaline sığındı. Mesela İstanbul, e, şurada Sincan'da yapılan seçimlerde, şey, mitingde büyük üç hilalli bayraklar, bir de tinercilere, şunlara bunlara işte durma, ilerle, bozkurtlar seninle diye pankartlar. Yine aynı şekilde Erzurum'da paketler içerisinde binlercesi yakalandı. Üç hilalli bayraklar. Onu da öyle görünce bu da Osmanlı'nın bayrağı, o da asılabilir. Milli imajını düzeltmek için Milliyetçi Hareket Partisi'nin üç hilaline sığındığını gördük. Bunları da yaşadık burada. Şimdi Türkiye'de, dünyada ve Türkiye'de çeşitli e, meşhur insanlar, ünlü insanlar gerek e, sanatta olsun, gerek politikada olsun sosyal medyayı kullanıyorlar. Ben diğerlerine değil ama e, politikacıların dünyada ne kadar kullandığına e, bakacağım. Barack Obama'nın mesela yüz on yedi milyon Twitter'da takipçisi varmış. on yedi milyon. Hugo Chavez'in dört milyon, Abdullah Gül'ün bir milyon, Recep Tayyip Erdoğan'ın üç buçuk milyon, Kemal Kılıçdaroğlu'nun seksen bin, Devlet Bahçeli'nin yet, yet, pardon, Kemal Kılıçdaroğlu'nun sekiz yüz bin, Devlet Bahçeli'nin yedi yüz bin takipçisinin olduğunu görüyoruz bugünkü rakamlara baktığımız zaman. Burada şu da var, bu da bir yanlış fikir verebilir size. E, takipçisi, bir insanın takipçisinin çok olması acaba onun etkisini artırıyor mu?
Hani sanki insanların kafasında hemen şunu kuruyor. Ee, Barack Obama'nın on yedi milyon takipçisi var. Amerika'da büyük bir rakam. Amerika'da bile büyük bir rakam. Ama tabii şunu unutmamamız gerekir. Ee, baştan on yedi milyon değildi bu. Şu anda Amerika'nın başkanı. Başkan bazı açıklamalarını da oradan yapıyorlar. Dolayısıyla insanlar adeta bir haber ajansına abone olmuş gibi bir televizyona, bir yere gidip orayı takipçi olabiliyor. İsteyen takip edebiliyor. Ee, Tayyip Erdoğan üç buçuk milyon şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanıdır. Ee, onunkini de buna bağlamak mümkün. Şimdi bunlar biraz göreceli, çok büyük, böyle çok bir fikir vermiyor. Fakat geçenlerde medyada Yeni Şafak'tan çıktı haber. Daha sonra Milliyet'te, e, Vatan Gazetesi'nde ve çeşitli gazetelerde kullanıldı. Partilerin, e, şeylerine bakmışlar, takipçi sayılarına Twitter'da nasıl etkileri nedir diye ona bakmışlar. Orada Milliyetçi Hareket Partisi elli altı bin, B D P kırk dokuz bin ikinci oluyor. C H P kırk dokuz bin üçüncü olmuş. Saadet Partisi on dokuz binle dördüncü olmuş. A K P yedi bin yüz otuz bin takipçiyle beşinci sıraya gelmiş. İlginç bir sıralama ya da M H P birinci oldu diye böyle bir, e, yazılı ve görsel medyada yer buldu. Sosyal medyanın seçimlerde kullanılmasına, politik, e, hareketlerde kullanılmasına baktığımız zaman demin, e, konuşmamın başında bir bahsetmiştim Barack Obama'yla birlikte, e, politikada, seçimlerde daha fazla kullanım alanı buldu diye. iki bin sekizde Amerika başkanlık seçimlerinde Obama on üç milyon insanın, e, mail, elektronik posta listesi oluşturmuş ve sosyal, e, ağlar aracı, aracılığıyla da beş milyon takipçi bulmuş o da. Bugün, bugün yedi milyon dediğimiz o zaman beş milyon.
on yedi.
on yedi milyon dediğimiz o zaman beş milyon. Buradan üç milyon çevrim içi bağışçı. Amerika'daki seçimlerde, e, bağış önemlidir. Kim daha fazla bağış toplarsa, şimdiye kadar seçimlerde bunun aksi hiç olmamış, o başkanlığı kazanıyor. Çok para topladığı için değil, demek ki çok insan rağbet ediyor diye diyebiliriz biz ona. Oradan da iki yüz milyon dolar bağış toplamış. üç milyon insan bir şekilde çevrim içi, interneti vesaireyi falan kullanarak şey yapmış, bağışlarda bulunmuş.
Ve kazandı. Seçimi kazandı. iki bin on ikide yapılan seçimde ki o zaman düşünürseniz işte, e, George W. Bush Amerika Başkanıydı ve dünyada işte Irak'tan başlamakla birlikte Afganistan'da, dünyanın çeşitli yerlerinde, e, Amerikan, e, işgalleri vardı, başlatılmıştı. Dünya adeta Amerika'nın işgali altında kalacak diye, e, bütün dünya korkmaya başlamıştı. Acaba, e, topyekün bir savaş mı başlayacak vesaire filan. O, o zamanki o ortamları düşünürsek Barack Obama, e, dünyada işte bu Bush yönetimi gitti, bu daha ılımlı birine benziyor. Bir de siyahi Amerikalı, bununki gibi herkese saldırmaz, belki daha bir sakin bir Amerika görürüz diye böyle bir ümit de doğurmuştu. Ama, e, zaman geçti, ikinci başkanlık dönemi geldiği zaman bu umutların çoğu sönmüştü. E, fakat orada da şunu gördük mesela, e, anketlerde Mitt Romney, Cumhuriyet Partili aday, e, Obama'nın önünde gözüküyordu. Fakat sosyal medyada, Twitter'da, e, yine Obama açık ara önde gözüküyordu. Kamuoyu yoklamalarında bu Romney açık ara birinci gözüküyordu. Fakat sosyal medyada Obama, seçim sonucunda gördük ki Obama kazandı. Obama kazandı. Bir şekilde demek ki demek ki şeyler, e, bu anketler vesairede insanlar ya görüşlerini açıklamıyorlar ya, e, yanlış örnekleme oluyor. Bir şekilde gerçeği yakalamamışlar, yakalayamamışlar. Sosyal medyanın oradan da bir galibiyetini gördük. Şimdi bu sosyal medyanın e, getirilerine şöyle bir özet şeklinde bakarsak, buradan şunu söylüyorum, bunun özellikle altını da çiziyorum. Sosyal medya sadece bir araçtır. Sadece bir araçtır. Yani olayları, olayları, e, başlatan, yayan, organize olma, organize, e, olmayı kolaylaştıran, e, bir mecra olarak karşımıza çıkıyor. Doğru. Ama buradan kaynaklanmıyor. Zaten orada, e, yolsuzluk var, yoksulluk var, insan hakları ihlalleri var, e, özgür, özgürlüklerin kısıtlanmaları var, her şey var. Böyle bir ortam var zaten, müsait. Ama daha çabuk yayılmasına, hemen muhalefetin, e, organize olmasına yol açabiliyor. Politik faydalarına gelince organize olmayı kolaylaştırıyor. İletişimi artırıyor. Olaylara anlık ve kolay tepki verilmesini sağlıyor.
Aynı zamanda e, politik alanda şeffaflaşmaya, şeffaflaşmaya da yol açıyor. Bugün çeşitli Avrupa'da e, hükümetler sosyal medya üzerinden vatandaşlarıyla iletişim kurmaya çalışıyor. O, o vasıtayla e, işlerini gördürmeye çalışıyor. Aynı zamanda özgürlük taleplerinin artmasına yol açtı. Geri kalmış e, ya da az gelişmiş, kibar tabirle gelişmek